Günaydın. Sözde sabah suyuna uyanacağız dedik ama <laughs> saat olmuş yedi buçuk sekiz. Deniz bu şekil çarşaf gibi, az önce bir toparlandık. Şimdi ince ince çıkıyoruz. Şurada midye çiftlikleri var. Midye çiftliklerine doğru gideceğiz. Midye çiftliklerinin orada biraz balık deneyeceğiz. Henüz sabah suyunu daha kaçırmadığımızı umuyoruz.
Giderken de sırtı yapacağız.
Aynen, giderken de sırtı yapacağız. Gerçi tıngır mıngır geldik sayılır ama bakalım.
Bu bizim ödüllü sırtımız.
Bu da meşhur ödüllü sırtımız. Katil diyoruz ona. Bu zamana kadar tek balık tuttuğumuz sırtı bu.
Baraküda aldık.
<laughs> Aletimiz bu. Arkadaşlar midye çiftliğinin oraya geldik. Balık bulucumuzun ekranı bu şekil. Ama hiçbir şey tutamadık. Yani sabah suyu bilmiyorum, biz onu başaramıyoruz galiba. Şimdi Çandarlı Yeni Liman'a mı gitsek yoksa şurada adaya mı gitsek onu düşünüyoruz. Daha zaten kahvaltı yapmadık. Gidip bir kahvaltı hazırlayacağız. Hadi bakalım bebeğim, şunları da kurtar. Arkadaşlar az önce dipte şu gördüğünüz balıkları bir takip eden sürü oldu. Ben dedim herhalde yedi sekiz tane yakaladım ama epitopu dört tane kancam var. İşin komiği. Biraz şaşkınız. Gözüne mi girmiş onda? Çok iyiydi. Şu anda Kadırga Burnu diye bir meraya geldik. Balık bulucumuzda çok ciddi sürüler yazıyordu. Merak ettik. Kameramızın su altı kılıfını takıp suyun altına gönderdik az önce. Hani dipte ne balıklar var onları görelim diye. Birazdan zaten size izleteceğiz. Sonra kameramıza bir şey vurdu. Yani <laughs> çok garipti. Hani e, kamera gidecek diye başta bir endişelendik. Sonra videoyu yukarı çıkartıp izlediğimizde kameramıza bir kalamarın ya da sübyenin, hani videoda tam belli olmuyor şu an, bilgisayarda açınca görünecek. Sübyenin gelip saldırdığını gördük. O yüzden şu anda kalamar zokalarımızı atıp kalamar zokalarımızla aşağıdaki o e, kalamarları almayı deneyeceğiz. <laughs> Çok eğlenceliydi. Şu an balık bulucuda bizim kameramız görünüyor mu? Heh, evet, aşağıya doğru iniyor.
Girmedi henüz.
yirmi metrede henüz.
Evet, şu an girdi.
on beşte. Bakalım balık bulucumuz bize ne gösteriyor? Biz aşağıda ne görüyoruz?
Keşke daha hızlı inse ya. Arkadaşlar şu anda Çandarlı Liman'dayız. Kahvaltımızı hazırlamaya başladık. Gerçi saat kahvaltı için biraz geç oldu ama olsun. Çok güzel yağmur yağmaya başladı var ya. Manzara mükemmel şu an. Demirimizi attık. Aşağı yukarı bir, bir saat kadar falan buradayız. Birazdan kahvaltıdan sonra geçer. Kamerada yatarız. Yağmur sesinde çok güzel oluyor. Umarım yağmur şöyle birkaç saat yağar da iyicene keyfini çıkartabiliriz. Şu ortamın güzelliğine bakar mısınız ya?
Umarım yağmur dinmez.
Evet, yağmur güzelleştirdi.
Genelde böyle balık kamp videolarında millet balık pişiriyor ama konuyla ilgili söylemek istediğim bir şey var mı?
<laughs>
<laughs> Tutamamamız gibi.
Yemlik balık tuttuk. Herhalde onları pişirip yiyeceğiz akşama.
Yemlik balığı kendimiz yiyeceğiz.
Büyük hayallerle gel- geldik buraya ama yine hayal kırıklığı oldu.
Aynen.
Kısmet değilmiş.
Ya sanırım Şakran Çandarlı tarafında.
Bugün. Kuzey Ege ya.
Bilmiyorum, biz çok fazla verim alamadık ya da bilmediğimiz için yani.
Kuzey Ege.
Şu an çünkü karşımızdaki insanlardan anlayacağımız üzere yığınla balıkçı var. Hani insanlar bir şeyler tutuyor. Biz sanırım tutmayı başaramıyoruz. Olsun. Şimdi kahvaltıdan sonra biraz böyle insanların olmadığı bir tarafına yaklaşıp limanın ayaklarının oraya böyle kamerayı dibe indirip bir bakacağız. Acaba dipte güzel balık var mı? Ya da dipte neler var? Az önce çünkü çok ilginç bir şey oldu dediğim gibi. Kameramıza bir tane sübyenin saldı, sübye saldırdı. Yani merak ediyoruz, belki o tarz bir şey olur mu? Kamerayı kaptırmak da istemiyorum ama. <laughs> Yağmur eşliğinde kahvaltı yapacağımız o meşhur ana gelebildik. <laughs> Güzelce şimdi burada kahvaltımızı yapıp kahvemizi içip biraz dinleneceğiz. Çünkü saçma sapan çok uzun bir balık günü oldu. Hiçbir şey de tutamayınca, yani böyle kayda değer bir şey tutamayınca emeğimizi karşılayacak. O yüzden biraz yemek ve keyif yapalım. Çünkü malum yarın iş var, dinlenmemiz de gerekiyor. Hadi bebeğim kahvaltımızı yapalım. Hak'tan ne yaptı acaba? Onun kamp günü nasıl gidiyor? Domuzlar saldırdı mı çok merak ediyorum.
Bu arada dün bütün her şeyimizi unutmuşuz. Migros'a gidip alışveriş yapmak zorunda kaldık.
En önemli şey çatalı unutmuşum. <laughs>
Çatal, kaşık, işte sadece makarnamızı alıp çıkmışız desek yeridir. Balık yapacaktık. Balığı da tutamayınca komple sıkıntılı anlar başladı.
Neyse. Soframız güzel en azından.
Bu ses ne? Hı.
Hiç güneş çıkmadı gibi bir şey bugün, değil mi?
Evet.
Ama çok soğuk değil.
Küçük orta su balıkları yazıyor aslında.
Canlı daldırma deneyebilirdik bunda. Canlı balıklarımız var.
Hiçbir şey görünmüyor ama. Balık bulucunun ekranı var ya. Kalbim kadar temiz. Çok küçük. Sadece ufak şeyler yazıyor. O kadar da şey olsun ya. <laughs>
Çok acıktık. Dün gece de bir şey yemedik. Gerçekten çok acıktık.
Ya alışveriş yapıp geri dönmem biraz zaman aldı. Sonra tekrardan böyle balık denerken saati kaçırdık. Artık dedik çok geç oldu, yemeyelim. Sonra da sabah suyuna gecikince.
Çünkü birde uyuduk. Sabah altıda uyanmak biraz
Evet.
zor geldi. Gel akşam suyuna gidelim hadi.
Deme mi?
Deme ya da şu dip aldıkları yere mercan.
Tamam.
Son.
Bak ne kadar rahat açılıyor bu makineyle oğlum.
Aha. Duydun mu?
Görün. Ama göremiyorum. Lan çıkma atsaydı. Zıpırı geri aldık ya. Çok komik ya. Bu mu dedim? Sen değil galiba dedim.
Parlıyordu.
Parlıyor. Neyse bir denedik.
Ters dönmüş ya o yüzden.
Bak tam orada oynak görüyor musun? Oo. Ne güzel gidiyor ya zıpıra. <laughs> üç dört gram bir şey.
Son.
Baskını mı atıyorsun sen?
Sıfır. Son atışını bebeğim.
Tamam. Atış son olsun. Sen bana baskını versene bir. Çünkü baskın buradan oraya gider. Ya ne oynağı acaba bu ya? Bir tanesinin öyle kafayı kafayı çıkartan hayvan ama var ya. Çok büyüktü sence?
Evet. İriydi. Bence
Tahminen kaç kilodur? Ses nereden geldi?
iki kilo. Vada senden geldi. İki, iki kilo falan vardı galiba. Zıpır sahnede.
Haha. Zıpırla kocaman bir kalamar aldık arkadaşlar.
Kalamar aldı. Hem de sırtıdan.
Kocaman. <laughs> Hem de sırtıyla.
Hem de sırtı yaparken.
Normalde sırtı verimsiz geçiyor diyorduk ve ilk kez dev gibi bir şey geldi. Şunun büyüklüğüne bak, kiloluk mu? <laughs> Çok güzel takılmış.
Hemen kalamar zokası. Hemen zoka atıyoruz. Hemen.
Hayır hayır zoka değil. Ben zıpırla devam edeceğim. Zıpır çok iyi ya.
Ben zokaya geçiyorum. Takıldı.
Dur.
Takıldı. Çok sığ buralar çünkü. Buralarda atmamamız gerekiyor ya. Takıldı bebeğim.
Tamam gidiyorum.
Ona doğru gidiyorsun değil mi? Şu an ipini göremediğim için.
Bak şu an sarıyorum.
Hı.
Bak.
Çok geriye atmışsın. Aşırı geride.
Geliyor yavaş yavaş. Ya da biz geliyoruz.
Biz gidiyoruz. Bak bir şey değil mi? Aşırı geriye atmışsın bebeğim.
Geriye atmadım.
Ben şu arka çaprazda tutuyorum. Sen çok geriye attığın için o giderken dibe inmiş.
Öyle oluyor zaten. Herhalde inecek. Ters yön yapman lazım manevra.
Dur bak. Özür dilerim.
Neyse ben bu tarafa geçtim.
Ha. Manzara çok güzel ya.
Evet, harika.
Yani zıpırı geçen hafta kaybettik. Ben bu hafta bulamayız diye düşünüyordum. Bayağı hani rüzgarlıydı ya.
Hı hı.
Gitmiştir diyordum. Ama şansımıza zıpır oradaymış. Bizi bekliyormuş.
Evet, çok güzel ya.
Ve arkadaşlar zıpırı aldık.
Hı hı.
Almamızdan yarım saat sonra sırtı yaparken, yani en verimsiz av sırtı diyorduk. Sırtı yaparken yani bizim için dev gibi bir kalamar tuttuk.
Dev gibi bir bizim için
Yani gerçekten ilk kez bu kadar büyük bir kalamar tutuyoruz.
bir kilo üstü. Bir
Şu an onun için sırtıya ağırlık verdik biraz daha. Şöyle göstereyim. Zıpırımız da şurada yüzüyor bizim de. Belki bir şeyler görür tekrardan atlar.
zıpır.
Zıpır.
Zıpır. Zıpır var ya. Bu deniz ürünlerinin çoğu zıpırı atlıyor sanırım.
Evet, yani küçük ve lokmalık olduğu için sanırım direkt böyle.
Ve aküsü var üçlü. O yüzden kurtulamıyor da hayvan.
Çok güzel ya manzara.
Beş metre.